Hepinize merhaba arkadaşlar. Duolingo kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte temellerden üçüncüsünü yapacağız. Şu an I drink and eat yazıyor. Ne demek? Ben yerim ve içerim. Yok, içer ve yerim. Doğru çıktı.
I drink water.
Yavaşlatılmış şekilde okuyacak.
I drink water.
I drink Water. Doğru, kontrol edelim. Doğru çıktı.
She eats.
She eats. O yer. Evet arkadaşlar, bu çıktı.
She drinks.
Şimdi devam ediyoruz. She drinks. O içer. Doğru çıktı.
The man and the woman.
Arkadaşlar burada bunun Türkçe'ye çevrilmiş halini de soruyor. Sonra biz onu İngilizceye çeviriyoruz. Biz şu an İngilizce'yi Türkçe'ye çevireceğiz. The man and the woman. The man adam ve kadın ne yapar? Hiçbir şey yapmaz. Adam ve kadın. Tebrikler. O içer. He drinks.
He eats bread.
He eats bread. O yer. O hayır. O ekmek yer. Daha zorlaştıracaklarmış. Kız kadın. The girl,
The girl,
woman.
Woman.
The girl, the woman. Pardon arkadaşlar. Ben içer ve yerim. I
I
drink and
drink and
eat.
Eat.
Kız kadın. The
The
girl, the woman.
The woman.
Doğru çıktı. Bize bunu verdi şimdi. Ders bitti. 10 puan kazandık ve combo bonus verdi. Evet arkadaşlar, birinci seviyeyi bitirdik. Bir sonraki videom için kanalıma abone olmayı unutmayın ve beğeni gelirse daha çok bu videolardan çekeceğim. Görüşürüz.